Bugünkü vaazımızın konusu vaftiz. Şimdi vaaza başlamadan önce bir dua ediyorum ve bizler de yüreklerimizde, yani halk olarak sizler de yüreklerinizde Rabbi kutsayın. Ee, bu diri yaşayan söze baktığımız zaman bizlerin e, iç varlığını kutsal ruh aracılığıyla kendi istemleri doğrultusunda Rab değiştirsin. Yüce Rabbimiz, her şeye gücü yeten Rab Allah'ımız, bir kez daha bugün için sana teşekkür ederiz. Ve biz şimdi bu zamanda sana bakmak istiyoruz. Diri yaşayan söze bakmak istiyoruz ve bu söz aracılığıyla bir kez daha bugün yenilenmek, yeni başlangıç yapmak istiyoruz sen de. Bu her zaman mümkündür. Evet Rab, bugün Kutsal Ruh aramızda etkin olsun. Bereketlerini, lütfunu halkın üzerine dök diye İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin diyorum. Amin. Amin. Evet, her vaftizde bir vaftiz konumuz oluyor. Ve bu defada baktığımda aslında bizim yaptığımız temel çalışmada, Efesliler temel çalışmasında şöyle diyordu. Tanrı yolunda tövbeye yaraşır meyveler veren kardeş vaftiz edilir. Yani tövbeye yaraşır meyveler veren kardeş vaftiz edilir. Bu ayet Luka'dan geliyor ve Luka'daki ayetleri okuyayım. Yahya, e, Luka üçüncü bölüm bin seksen dördüncü sayfada e, İsa Mesih'e e, tanıklık vermeye başladı. Ve bu tanıklığı verdiğinde e, insanlar tabii kalabalık olarak gelip onlara e, Yahya'yı dinliyorlardı. Ve e, bu tanıklıkta şunu söylüyor, Yeşaya'dan alıntı yaparak Yahya, çölde haykıran Rabbin yolunu hazırlayın, geçeceği patikaları düzeltin diye sesleniyor. Her vadi doldurulacak, her dağ tepe alçaltılacak, dolambaçlı yollar doldurulacak, engebeli yollar düzleştirilecek ve bütün insanlar Tanrı'nın sağladığı kurtuluşu görecekler. Bütün insanlar Tanrı'nın sağladığı kurtuluşu görecekler. Ve kalabalık geliyor tabii halk. Ee, Yahya kendisine vaftiz olmak için gelenlere şöyle diyor. Ey engerekler soyu, gelecek gazaptan kaçmak için sizi kim uyardı? Yani hiç de <laughs> kibar değil. Tövbe etmeye geliyorlar, vaftiz olmaya geliyorlar. Yahya onlara diyor ki ey engerekler soyu. <laughs> Yani sizi gelecek gazaptan kaçıracak olan kim? Evet. Ama onlar da alınmıyorlar yani. İşin iyi tarafı o aslında. Eğer onlar da çok hassas olsalar durum biraz bozuk olacak. Bundan sonra tövbeye yaraşır meyveler verin. Kendi kendinize biz İbrahim'in soyundanız demeye kalkmayın. Ben size şunu söyleyeyim. Tanrı İbrahim'e şu taşlardan çocuk yaratabilir. Ee, Balta ağaçların köküne dayanmış bile iyi meyve vermeyen her ağaç kesilip ateşe atılır. Şimdi Yahya bu sözleri söylediğinde aslında e, o kendisine tövbe etmeye gelenlere e, bildiği bir gerçeği e, hatırlatıyordu. Yani engerekler soyu dediği zaman aslında e, Tanrı'nın halkından olarak kendilerini görüyorlardı. Yani Yahudi olduk, oldukları için kurtulduklarını düşünüyorlardı. Tanrı'yla ilişkileri var diye düşünüyorlardı ama aslında pek de bir ilişkileri kalmamıştı. Ve ruhsal olarak e, ölü bir durumdaydılar. Öyle bir durumda Yahya İsa'nın kurtuluş müjdesini e, anlatmaya başladı ve e, onlara gerçek tövbeye yaraşır meyveler vermesini e, söyledi. Tevrat bölümlerine baktığımız zaman, Eski Antlaşma bölümlerine baktığımız zaman e, orada Tanrı'nın halkının putlara gittiğini, Tanrı'nın onlara, halkına çağrı yaptığını görüyoruz. Defalarca, defalarca. Yani yüzyıllarca, bin yıllarca Tanrı böyle yapıyor, çağrı yapıyor. Onların e, kendisine dönmesini istiyor. Kendisiyle birlikte olmalarını istiyor. Ama halkı ne yapıyor? E, bir şekilde putlarla, putperestlerle ilgili yaşamları kendi hayatına e, alıyordu. Eski Antlaşma'nın, yani Tevrat bölümlerinin en son kitabı Malaki kitabı ve o Malaki kitabından Yahya'nın dönemine kadar yaklaşık dört yüz yıl geçti. Yani bu dört yüz yıllık süre içerisinde ne değişti? Aslında değişen bir şey yoktu çünkü Malaki uyardı, uyarılar veriyor Tanrı'nın halkına ve aynı zamanda İsa Mesih'in öncülüğünün, yani Yahya'nın geleceğini de bildiriyor. Ama bir daha peygamber de çıkmıyor dört yüz yıl boyunca. Ama Tanrı'nın halkı tamamen ondan uzaklaşıyor. Ama ismen hatırlıyor. Şimdi bu Malaki kitabında şunu söylüyor. Birinci bölümde. Her şeye egemen Rabbin adını küçümseyen siz kahinlere, oğul babasına, kul efendisine saygı gösterir diyor. Eğer ben babaysam, yani Tanrı, hani bana saygınız? Eğer efendiysem, hani benden korkunuz? Oysa siz adını nasıl küçümsedik diye soruyorsunuz. Yani adını küçümsüyor, nasıl küçümsedik? Sanki farkında değiller. Biz her şeyi yapıyor. Ne yapıyorlar? Kurban ve sunu sunuyorlardı. Ama e, kurban ve sunu sunmaları e, onların aslında yüreklerinin doğru bir noktada olduğunu göstermiyordu. Bir rutin olarak yaptıkları e, bir işti. Ve e, Rabbin sofrası küçümsenir demenizle kör hayvan kurban etmek kötü değil mi? Topal ya da hasta hayvan kurban etmek kötü değil mi? Böyle bir hayvanı kendi valine sun bakalım. Senden hoşnut kalır mı ya da seni kabul eder mi? Tanrı çok nükteden konuşuyor. Yani nedir? Yasadan aslında kör, topal hayvanın sunulmayacağını biliyorlar. Kusursuz olması lazım.
Ama o kör ve topal hayvanları satamayacağını da biliyor. Ya da daha ucuz satması gerektiğini biliyor. Ne yapıyor? Kör ve topal hayvanları <laughs> Tanrı'ya sunuyor. İyi olanlarını ya kendine alıyor ya da satıyor. Tanrı'nın halkı böyle bir tutum içerisindeydi. Yürekleri uzaktı. Ve aradan geçen yüzyıllar içerisinde yine Luka bölümüne geldiğimizde Yahya'nın e, o çağrısını yapmaya e, başladığı döneme geldiğimizde benzer bir durum vardı. Yani bir peygamberin çıktığını anladılar. Halk geliyor ama yürekleri Rab'den uzak. Yani e, unutmuşlar. E, yasanın ne olduğunu unutmuşlar ve sadece evet biz İbrahim'in soyundanız diye övünüyorlar. Bunun dışında başka bir şey e, yapmıyorlar. E, o zaman Yahya onlara diyor ki ey engerekler soyu, onlar da <laughs> böyle bakıyorlar, evet öyleyiz, yani biz gerçekten Rab'be ait <laughs> değiliz diye düşünüyor olmalılar. Sonra Yahya ya soruyorlar ya ne yapmalıyız diye. O onlara anlatıyor. Yani diyor ki halk ona öyleyse biz ne yapmalıyız diye sordu. Yahya onlara iki mintanı olan bir mintanı olana versin. Yiyeceği olan yiyeceği olmayanla paylaşsın. Yani somut bazı şeylere yönlendirdi onları. Bugün Hristiyan yaşamında da aynı şey geçerlidir. İşte bazı vergi görevlileri de e, vaftiz olmaya gelerek öğretmenimiz biz ne yapalım dediler. Size buyurulandan çok vergi almayın diyor. Ama burada biraz kibar konuşuyor. Yani orada aslında hırsızlık yapmayın diyor. Çünkü o dönemde vergi görevlileri <laughs> hepsi hırsız. Yani az önce biraz sert, burada yumuşak bir ifadesi var. Yani hırsızlık yapmayın diyor. Sonra askerler geliyorlar, biz ne yapalım? O da diyor ki kaba kuvvet ya da yalan suçlamalarla kimseden para koparmayın, ücretinizle yetin. Yani işinizi yapın diyor. Yani siz de işinizi yapın, başka bir şey yapmanız gerekmiyor diyor. Onları anlatıyor. Ve sonra halk e, öğretiye baktığı zaman Mesih bu mu diye düşünmeye başlıyorlar. Ve Yahya diyor ki e, şöyle cevap veriyor. Ben sizi suyla vaftiz ediyorum ama benden daha güçlü olan geliyor. Ben onun çarıklarının bağını çözmeye bile layık değilim. O sizi kutsal ruhla ve ateşle vaftiz edecek. Harman yerini temizlemek, buğdayı toplayıp ambara yığmak için yabası elinde duruyor, samanı ise sönmeyen ateşte yakacak dedi. Şimdi geçtiğimiz e, vaazda kutsal ruhla vaftiz hakkında e, konuşmuştum. Belki tekrar e, hepsini söylemek gerekmiyor. Ama Pentekost günü geldiğinde imanlıların üzerine kutsal ruh döküldü ve ateşten diller, rüzgar ve büyük <clears throat> büyük bir ses, gürültü bir ses vardı ve bu Tanrı'nın varlığına işaret ediyordu. Önceki vaazda aslında kutsal kitaptaki vurgu odur. Orada e, biz düşünüyoruz işte ateşten diller var, ses, rüzgar var. Bunlar önemli. Ama önemli olan Tanrı'nın varlığının orada olmasıydı. Bunlar onların belirtisi oluyor. Ve kutsal ruh öyle döküldüğünde hepsi kutsal ruhla e, vaftiz oldular. Ve Yahya'nın burada söylediğini aynı zamanda İsa'nın kendisi de söyledi. Elçilerin İşleri birinci bölümde beşinci ayette şöyle diyor. Şöyle ki Yahya suyla vaftiz etti ama sizler birkaç güne kadar kutsal ruhla vaftiz edileceksiniz. Evet. Peki nasıl oldu kutsal ruhla vaftiz? Kutsal ruhla vaftiz aslında suyla vaftizden önce olması gereken bir eylem. Yeniden doğuşla olan bir eylem olarak anlıyoruz. Nasıl o gün kutsal ruhun varlığı döküldüyse Tanrı'nın halkının üzerine ve hala dökülüyorsa, bugün biz de iman ettiğimizde kutsal ruh olağanüstü bir şekilde geliyor, bizde yeniden doğuşu sağlıyor ve içimizde konut kuruyor ve mühürleniyoruz. Ve kutsal ruhla vaftiz o zaman gerçekleşmiş oluyor. İşte bizi dünyadan ayıran da e, budur. İşte kutsal ruhun belirtileri bazen var bazen yok. Elçilerin işlerinde birçok farklı belirtiler de görüyoruz. Sadece Pentekost gününde değil. E, ama bugün evet e, farklı belirtiler olabilir. Yani kutsal ruhla vaftiz olduğumuzda da iman ettiğimiz anda, o anda diyeyim, e, olmayabilir. Ama bildiğimiz bir gerçek var. Biz iman ettiğimiz andan itibaren kutsal ruh artık göksel bedenlerimize kavuşup Rabbin yanında olana kadar bizde etkindir. Asıl amaç, ana işlev bu ve birçok armağanlarla da kendisine tanıklık edebilir ve her birimizde farklı farklı etkinliklerini gösterir. Evet, o zaman kutsal ruhla vaftiz çözülmüş bir şey. Vaftiz olmadan önce en azından bizim için öyle. Çünkü eğer bir kişi yeniden doğuşu yaşamamışsa ya da bu yönde bir kanaat yoksa vaftiz olmama, yapılmaması lazım diye düşünüyoruz. Az önce o okuduğum ayette ve yine burada tövbeye yaraşır meyveler veren kardeş dediğimizde kutsal ruhu alan bir kişi, kutsal ruhla vaftiz olan bir kişi ancak tövbeye yaraşır meyveler verebilir. Eğer kutsal ruhu almamışsa tövbeye yaraşır bir meyve onun hayatında çıkmaz, göremeyiz. Evet, buradan Koloselilere mektuba geçiyorum. Ve ona geçmeden önce de yine bu geçtiğimiz haftalarda iki defa kullandığım slaytı bir daha bakarak hatırlatmak istiyorum. İki kişi vardı, Ferisi ile vergi görevlisi. Ferisi nedir? Bu Yahya'ya gelen engereklere <laughs> soyundan olana benziyordu. Yani kendisi Tanrı ile güçlü ilişkisi var, hiçbir şeye ihtiyacı yok, her şeyi yapıyor ama Tanrı'dan uzak. Ama orada başka bir vergi görevlisi vardı. Toplum tarafından dışlanmış ve kabul edilmeyen. Vergi görevlisi ise uzakta durdu. Gözlerini göğe kaldırmak bile istemiyordu. Ancak göğsünü döverek Tanrım ben günahkara merhamet et diyordu. Yani bizim kurtuluşa olan ihtiyacımızı görmemiz bir, ha, böyle bir yürek tutumuyla mümkündür. Eğer biz Tanrı'nın bize merhamet etmesini istemiyorsak, böyle bir yürek tutumumuz yoksa o zaman e, bize sağlanan kurtuluşun büyüklüğünü de e, göremeyeceğiz.
Bu dua zamanında okuduğum ayeti eğer hatırlarsak orada şey ne diyordu? Tanrı oğlunu günahlarını bağışlatan kurban olarak sundu. İşte sevgi budur. Ama bunu anlamak için kendimizin ne kadar günahkar olduğumuzu anlamamız önemli. Ne kadar günahkar olduğumuzu anlıyorsak Tanrı'nın bize sağladığı kurtuluşun, İsa Mesih'in çarmıhta gerçekleştirdiği o ölümün ve mezardaki dirilişin büyüklüğünü anlıyoruz. Ve o kadar büyük sevgiyi daha iyi bir şekilde görüyoruz. Ve bizim karşılığımız da tabii ki ona göre oluyor. Ve Rab'be biz de diyebiliyoruz, biz de seni seviyoruz. Hamdolsun. Koloseliler on ikinci bölümde, şey pardon, Koloseliler ikinci bölümde Mesih'in sağladığı yaşamdan söz ediyor. Bu da yani burada Koloselilere yazdığında, bu mektup okunduğunda kilisede vaftiz olan kişilerden oluşuyordu. Yani büyük olasılıkla tamamı vaftiz olmuş kişiydi ya da tamamına yakındı o günkü kilisede. Ve onlar şunu söylüyor, Mesih'in sağladığı yeni yaşam. Demek ki vaftiz oluyorsak biz somut bir eylem gerçekleşiyor, gerçekleşiyor ve bu vaftiz aracılığıyla da Mesih'teki yeni bir yaşama sahip olduğumuzu, artık eski yaşamın bittiğini, yeni bir yaşama sahip olduğumuzu belirgin bir şekilde görüyoruz. Aslında şu nokta çok önemli. Yani ben de zaman zaman işte kendime soruyorum, neden bir vaftiz oluyor ya da neden suya girip çıkmak mı sadece? Bu çok somut bir örnek veriyor bizlere. İsa Mesih gidin işte bütün ulusları öğrencilerim olarak yetiştirin, onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin dediği zaman, vaftiz edin dediği zaman onlara çok somut bir örnek bırakmak istedi. Yani diyelim bir kişi iman etti, tamam, beyan ediyorsa, ruhun ürünlerini gösteriyorsa, kutsal ruhla vaftiz olduğunu ve imanlı e, olduğunu kabul ediyoruz. Yani biz e, başka şey beklemiyoruz. Ama suyla yapılan vaftiz şunu gösteriyor. Halkın önünde, tanıkların huzurunda yapılmış bir eylemdir. Artık eski yaşamın bittiğini, Mesih'te yeni bir yaşamın somut olarak başladığını, açıkça ilan edildiğini e, gösteriyor. Tanıkların huzurunda yapılıyor. E, o zaman bir kişi e, kendisi e, içindeki bazı, nasıl diyeyim, kuşkulu şüpheli durum yok. Evet, artık vaftiz oldu, eski yaşam bitti, yeni yaşam başladı ve ben artık Tanrı'nın halkına katıldım. Bu anlamı da oldukça önemli tabii ki. Tanrı'nın halkına katıldım. Artık biz kilise olarak halkız, hep birlikteyiz, birlikte var oluyoruz, birlikte yaşıyoruz. Evet, o zaman tövbeye yaraşır meyveler veren kardeşi Pavlus şöyle anlatıyor. Bu nedenle Rab İsa Mesih Rab İsa'yı nasıl kabul ettinizse onda öylece yaşayın. Şükranla dolup taşarak onda köklenin ve gelişin. Size öğretildiği gibi imanda güçlenin. Demek ki imanda güçlenmek sürekli olacak olan bir eylem. İman etmek kurtuluş için bir defa ama imanda güçlenmek sürekli olacak olan bir eylem. Ta ki Rabbin yanına gidene kadar. Dikkatli olun, uyarıyor. Mesih'e değil de insanların geleneğine, dünyanın temel ilkelerine dayanan felsefeyle, boş ve aldatıcı sözlerle kimse sizi tutsak etmesin. Çünkü Tanrı'nın bütün doluluğu bedence Mesih'te bulunuyor. Siz de her yönetim ve hükümranlığın başı olan Mesih'te doluluğa kavuştunuz. Her yönetim ve hükümranlığın dediği zaman görmediğimiz göksel yerlerdeki o ruhsal dünyada şeytan ve cinlerin üstünde olan bir Rab var. Ve o Mesih, Rab olan Mesih'tir. Kendini tanıttığı şekilde. Ve biz iman ettiğimizde artık onun doluluğunda, onunla güçlü bir ilişkiye sahip oluyoruz. Ayrıca Mesih'in gerçekleştirdiği sünnet sayesinde bedenin benliğinden soyunarak elle yapılmayan sünnette ve onda sünnet edildiniz. Vaftizde onunla birlikte gömüldünüz. Onu ölümden dirilten Tanrı'nın gücüne iman ederek onunla birlikte dirildiniz. Hamdolsun. Yani eski antlaşmada sünnet Tanrı'nın halkına katılmak anlamına geliyordu İbrahim peygamberden beri başlayarak. Ve artık nedir? İsa Mesih'le birlikte vaftiz yoluyla biz Tanrı'nın halkına katıldığımızı ilan e, etmiş oluyoruz. Ve Tanrı'nın halkıyla birlikte onu yüceltecek, Mesih'le birlikte olacak bir somut e, yapıya, yani kiliseye de kavuşmuş oluyoruz. Şimdi kardeşler, aslında vaftiz en kolay şey yani <laughs> diye düşünüyorum. Ama vaftizden sonra, aslında iman ettikten sonra sürekli büyüyen bir imana sahip olmak önemli. Ve vaftizden sonra artık eski ve yeni yaşam arasındaki o belirgin ayrımı görmemiz lazım. İbraniler üçüncü bölüm, İbraniler üçüncü bölüm on dördüncü ayetle teşvik etmek istiyorum. Bu bölüm de aslında üçüncü bölüm buraya kadar e, gelen e, ayetlerde belli uyarılar veriyor. E, imansızlığa karşı uyarıyor yani üçüncü bölümde. E, diyor ki bu nedenle kutsal ruhun dediği gibi bugün onun sesini duyarsanız atalarınızın baş kaldırdığı gibi çölde onu sınadığı gibi yüreklerinizi nasırlaştırmayın diye ayetler devam ediyor. Yani bugün de bizler yüreklerimizi nasırlaştırabiliriz Rabbe, Rabbe olan ilişkimize. Değişik şekillerde bunu yapmamız mümkündür.
O zaman kardeşler biz e, diyoruz Malaki'den söz ederken ya da işte Yahya'ya vaftiz olmaya gelen engereklere okurken diyoruz ya öyle bunlar anlamıyorlar diyoruz ama aslında aynı şey bizde de e, mümkün. Nasıl oluyor, nasırlaştırıyoruz? Yani tıkıyoruz. E, kendimizi Tanrı e, varsa var, benim için iyilik için etkindir deyip gidiyoruz ama Tanrı'nın bize yaptığı her uyarıyı dikkate almamız ve onun ardından e, gitmemiz gerekiyor. on ikinci ayette, üçüncü bölüm İbraniler şöyle diyor. Ey kardeşler, hiçbirinizde diri Tanrı'yı terk eden kötü imansız bir yüreğin bulunmamasına dikkat edin. Evet, imanla kurtulmuş olabiliriz ama imansızlık etmek de mümkün. Nasıl? Yani kurtuluşumuz konusunda olmayabilir. Ama biz imanla her durumda Rab'be güvenmeliyiz. Bizim hayatımızda etkin olduğunu e, bilmeliyiz. Gün bugündür denildikçe birbirinizi her gün yüreklendirin. O zaman ne yapmalıyız? Birbirimizi yüreklendirmeliyiz. Yani bugün sadece kardeşimizi yüreklendirmeyelim, birbirimizi yüreklendirelim. Gün bugündür dedikçe teşvik edelim. Mesih'te yaşamaya, birlikte yaşamaya, paydaşlığa yapalım, ona doğru e, yönlenelim. Çünkü Mesih'e ortak olduk. Yalnız başlangıçtaki güvenimizi gevşemeden sonuna dek sürdürmeliyiz. Ne yapmalıyız? Gevşemeden sonuna dek sürdürmeliyiz. Kardeşler, yani bu bedende olduğumuz sürece gerçekten zor. Yani hepimizin e, belli zayıflıkları var ve bu zayıflıklar içerisinde e, sonsuzluğa doğru gidiyoruz. Ama bildiğimiz bir gerçek var yani kutsal kitaptan. Biz Mesih'e iman ettiğimizde yeniden doğuşu yaşayarak sonsuz yaşam armağanını aldık. Hamdolsun. Zayıf durumlarımızda daha çok Rab'be güvenelim. Yani tövbekar bir yüreğin olmamasına dikkat edelim. Bu özellikle Malaki döneminde ve Yahya'nın vaftiz ettiği kişilerin dönemine baktığımızda bu kişiler tövbeyi unutmuşlardı. Eğer bir kişi tövbe etmiyorsa kendi hayatında düzeltecek bir şey yok demek ki. Kusursuz görüyor. Ve Mesih'teki yeni yaşamda bizler eğer tövbeye dayalı bir yaşam sürdürüyorsak, evet biliyoruz ki imanla Rabbin yanına gittiğimizde sonsuza kadar onunla birlikte olacağız. Amin. Şimdi Tanrı'nın tahtının önüne gelelim ve dua edelim. Evet Yüce Rabbimiz, ben bir kez daha sana merhametin, iyiliğin, bize sağladığın kurtuluş için sana teşekkür ediyorum. Yani merhamet ettiğin için sana teşekkür ediyorum. Ve bu merhametin büyüklüğünü anlamak için daha çok Rab gayretli de olmak istiyorum. Ve aynı zamanda hem kendime hem halkına tövbekar bir yaşamla senin yanına gelene kadar sürdürmek için tövbekar bir yaşamımız olsun diye dua ediyorum. Rab her durumda evet bizi güçlendirecek olan sensin. Biz kendi işlerimize değil sana daha çok güvenmek istiyoruz. Senin lütfuna güvenmek istiyoruz. Ve her anda Rab sana imanla bakmak istiyoruz. Şimdiden Senin yanına gelene dek. İsa Mesih, senin büyük ve görkemli adına dua ediyorum. Amin diyorum.